Herkese nefes aldığı takdirde bile para veren, hey dostum merhabalar, şu an chat'e selamünaleyküm yazsın. Aleyküm selam kardeşim, on dolar kazandı, siktir git şimdi evine diyen ve dünyanın gerçekten de bu adamı iyi ki ünlü etmişiz dediğimiz kaliteli bir adamın videolarını izliyoruz. MrBeast Antarktika'da elli saat boyunca hayatta kaldım videosu yapmış kendisi. İnşallah güzeldir. Bu adamın zaten bir tane bile kötü kontentini görmedim. Yaptığı bir tane içerik bile berbat değildi. Haydi bakalım. Bu arada elli saatlik video izlediğin için de beş bin dolar kardeşim. Aynen MrBeast, let's go. Hadi.
elli saat boyunca burada hayatta kalacağız. Tam olarak dünyanın en altındayız ve burası dünyanın en soğuk yeri.
Donarak ölesim var.
Ve uçağımız gidiyor. Tamam, sonra görüşürüz. Ve şimdi uçak da gittiğine göre elli saat boyunca çıkış yok.
Haydi bakalım.
Burada kaldık.
Önce rüzgardan korunmak için dağlara doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Burası gördüğüm en güzel yer.
Kes sesini oğlum.
<laughs>
Çoktan bir fırtına geliyor bile. Şansa
Abi bu yalan amına koyayım. Kardeşim oradaki çığ mıydın? Şuradaki kar topu muydun? Köşedeki dağ mıydın? Havadaki soğuk muydun? Yerdeki beyaz mıydın? Nereden biliyorsun oğlum ya? Ya nereden biliyorsun? Uçak kalkmış. Ya da giden uçak mıydın? Yani gri screen her yer mi?
bak.
Hava hemen kötüleşti.
Bu çok kötü.
Yok artık. Tam biz gelir gelmez fırtına çıkması olasılığı yüzde kaç ki?
Çok soğuk. Jimmy.
Resmen çılgınlık bu.
Gidelim.
Şu dağın eteğine kamp kuracağız. Ah, neredeyse ölüyordum. Antarktika!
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 Burayı Camp Beast ilan ediyorum.
Evet.
Hava eksi otuz derece. Eğer kırk dokuz saat hayatta kalacaksak...
Yakala, yakala.
Yakala!
Çadırım, çadırım uçtu gitti.
Hemen bir sığınak lazım. Kılavuzda açıyla çak yazıyordu. Oh!
Bilemiyorum. Hepsini yanlış yaptık. Niye yere bu kadar yakın? Bileğimden girdi. Oha!
Küçük çocuk gibiler.
Ayvayı yedik.
Vay canına. İlerleme kat ediyorlar.
Bize bakın, en iyisi biziz.
Camp Beast gelişiyor. Antarktika'daki olası bir sorun da rüzgarın çadırınızı uçurup götürmesi.
Ortam kurulmuş.
Çadırları rüzgardan korumak için kardan bloklar lazım.
İyidir hazırım.
Biz de bu buz bloklarından duvar yapıp kampı koruyacağız.
Sen ne yapıyorsun bakalım?
Geldiğimizden beri yirmi derece düştü.
Abi dublaj her dillerde mi var? Bakalım canım benim. Hemen bakalım kaç. Ses parçalarında Hintçe, Taylandça, Vietnamca, Arapça bile var. Bakalım. Buradan da sabah namazını inşallah. Haydi bakalım kardeşlerim benim. Var var, bir sürü dilde var kardeşim. Bütün dilde var. Korece'yi alsam yemin ediyorum şurada League of Legends beş ve beş çıkartırım da hiç gerek yok.
Vay canına. Bu şimdiye kadar yaptığımız en zor şey.
Kamp Beast bitti. Buz duvarı da bittiğine göre umarım rüzgar çadırlarımızı uçurmaz. Antarktika'nın zorlu yanı güneşin hiç batmaması. Gece mi değil mi bilmiyorsun.
Benim karnım biliyor.
Karnına göre saat kaç?
Yemek saati.
Evine hoş geldin balım.
Vay canına.
Vay, burası kızılmış.
Ve yemek için Hazır öğünlerimiz var.
Jimmy, bu berbat bir şey.
Antarktika'ya hoş geldin.
Eğer dünyanın en ücra köşesinde nasıl yemek yenildiğini merak ediyorsanız önce su kaynatın. Sonra kaynayan suyu dökün. Burada dikkatli olmalısınız. on dakika
Abi ben sadece bir soru soracağım. Ben hep merak ediyorum bunu. Şu anki seslendirmeyi duruyor, duyuyorsunuz değil mi? mister Beast'i seslendiren adam. Ben bu adamın sesini çocukluğumdan beri duyuyorum. Ve şu an yaşım yirmi dört, yirmi beşe varacağım. Çok az kaldı. Bu adamın sesini hala daha aynı tonda, aynı güzellikte nasıl duyabilirim? Ya bir insanın sesi yorulur, değişebilir ya da yaşlanır, anladın mı? Ya da yani tabii ki de öyle bir şey olmasın ama ölebilir. O çocukluktan beri aynı sesin aynı canlılığıyla birlikte nasıl duyabilirim? Çok inanılmaz bir olay ya. Çok değişik geliyor bana şu an. Çok garip geliyor.
Dakika içinde yemeğiniz hazır. Antarktika'da böyle yenir.
Ne kadar lezzetli bir bilseniz.
Uyumaya hazırım.
Çadırımda Nolan ve Dream var. Carl, sende kim var?
Ben, Chandler, Sapnap ve George.
Yatmaya gidiyorsun değil mi?
Evet.
Çok yoruldum. Hastayım. Antarktika hasta olmalık bir yer değil.
Jimmy'nin haberi yok. Tünel kazıyoruz. Hadi. Hadi bakalım.
İnanmıyorum. Bu çok çılgın. Bakın ne kadar aşağıda.
Jimmy, sanırım elli saat dayanamayacağım.
Rüzgar hızlanıyor. Uyumamız çok zor olacak. Pekala beyler, çakın. Ben gittim.
Çok zor
Antarktika'da güneş gerçekten hiç batmıyor. Yani ilk gece zordu. Sabah oldu ve yataktan çıkmalı mıyım bilmiyorum çünkü güneş hep var. <laughs>
Birinci gün çok sefiliz.
Moruk, Antarktika hiç eğlenceli değil. <laughs> Hastayım. Öksürünce kan geldi.
Antarktika'da çadırınızdan çıkmadan uzun pantolon, uzun kollu kazak, ikinci pantolon, ah, üçüncü pantolon, bir ceket. Ceketiniz için ceket, kar maskesi, bu neyse bundan, eldiven, eldiven için eldiven, eldiven ve gözlük ki gözleriniz donmasın. Bütün bunları giymeme rağmen hala donabilirim gibi geliyor. İkinci gün halletmemiz gereken çok
Nasıl sıçıyorlar abi peki? Ya az önceki açtığı çukurun sebebini anla yavaş yavaş o zaman. O çukuru sen içerik olsun diye mi çektiklerini zannediyorsun? Yani düşün biraz.
Çok önemli iki şey var. Bir numara, Antarktika'da direkt kara işeyebileceğinizi sanabilirsiniz ama yapamazsınız. Bu şişelere işemelisiniz. Ve videonun sonuna kadar saklayacağız. Hava eksi yirmi derece, bakalım işeyebiliyor muyum? Hey, oldu.
Başardı.
Başardım.
Güzel.
Huh, neredeyse beş dakika sürdü. Ve iki numara, kaka yapmamız gerek. Kampın dışına bir kaka çadırı kuracağız.
Kakam geldi.
Antarktika'nın en kötü yanı rastgele devasa fırtınaların gelmesi ve cildinizin tam anlamıyla donmaya başlaması. Aa, olamaz, çadır!
Hey!
Ha, yaramaz çadır, yaramaz!
Sıkı tutun!
Yerinde dur çadır!
İşe yaradı.
Bu kova benim tuvaletim ve şu da lavabo. Daha iyi biri olarak çıkacağım.
Nolan,
Nasıldı?
Hayatımın en kötü deneyimiydi.
Şu dağı görüyor musunuz?
Evet.
Çok kötü ya.
Şu anda bir adı yok. Herkes bilir ki eğer bir dağa tırmanırsan adını koyabilirsin. Kim benimle geliyor?
Hemen çadırdan
Hayır, ben gelmeyeceğim, olmaz.
Ben gelmem, hayır.
eşyalarımı almam gerek.
Ha, tamam.
<laughs> Aa, hava biraz kötü.
Çadırda bir şey mi unuttum?
Bir şey yapsam ha.
Hadi. Hey. Benimle dağa çıkıyorsun.
Son kalan benim diye mi?
Düşersem diye birine bağlı olmam lazım.
İyi ki hava çok rüzgarlı değil.
Gerçekten de o dağın bir adı olmadığı için eğer tırmanırsak adını ne istersek koyabiliriz.
Elveda millet!
Elveda!
Hoşça kalın.
Elveda! Şimdi delik operasyonu. Gel.
<laughs>
Ah, tam olarak yirmi küsür saattir bu deliği kazıyoruz. Ve Jimmy geri gelene kadar burası devasa olacak. Devasa, devasa, devasa.
Daha dağa varmadık bile ve işte ilk engelimiz buzdan bir deniz.
Çok soğuk ya.
Manzaraya bak, Antarktika çılgın bir yer.
Burası çok güzel. Dikkatli ol Jimmy.
Ha, burası çok kaygan. Dikkat edin.
Onlar içinde ayakkabı yok muydu ya?
Buraya dünya üzerinde ondan daha az kişi adım atmış.
İşte tırmanacağımız dağ. Her neyse hadi ölmeden çıkalım.
İleri!
İnanmıyorum.
Hadi bakalım.
Oh, sakın kayma. Bu çok çılgın. Çok korkuyorum. Sağın uçurum.
Dağa niye çıkıyor ki kanka? Gitsin dağı satın alsın amına koyayım. İsim vermek için tepeye kadar niye çıkıyor? Alsın oradaki araziyi satın. Zaten o kadar parası var. Niye uğraşmış ki acaba? Bu adam seviyor ya böyle içerik olaylarını. Harbiden seviyor. Yapacak bir şey yok.
Eğer geriye düşecek olursam altı yüz metre yuvarlanacağım. Ah.
Jimmy!
Ne?
otuz saat oldu.
Ah, evet.
Ve burası koca bir uçurum.
Ah, sıkı tut.
Şakası olmaz. Şaka yapmayın.
Düşersek ölür müyüz?
Evet, yüzde yüz.
Karl hala kazıyor. Çok derinleşti.
Dostum, buradan nasıl çıkacağım?
Jimmy!
Buradayım. Adım atmaya devam.
Huh, huh. Evet, hayattayım.
Tuvalet molası veriyorum.
Elini ısıt.
Yok artık. Çok gıcıksın.
<laughs> Hey Jimmy. Su şişesiyle karıştırma da.
Ha, evet. Uzaktaki o küçük şeyleri görüyor musunuz? Ana kampımız orası.
Diğer eleman info vermeseydi harbiden kendi işediğini içti zannedecektim ya.
Acaba bizimkiler ne yapıyor?
Uçak geliyor. Hmm. Leziz. Delik bize bakıyor. Biz de deliğe bakmalıyız.
Jimmy dağa tırmanırken kampı korumak için daha çok duvar örebilirdik. Çadırları temizleyebilirdik. Ve döndüklerinde yemek hazırlayabilirdik. Onun yerine bu deliği kazdık. Vaktimizi en iyi şekilde değerlendirdik.
Beni çekmeyi bırak da şu manzarayı çek.
Video seslendirenler de para kazanıyordur ya.
Başka bir gezegendeyiz gibi.
Niye kazanmasın?
Bana burası dünya diyemezsin. Bu dağa tırmanırken sizlere Shopify'ı anlatacağım. Kendi işinizi başlatmayı kolaylaştıran bir platform.
Ulan, ulan dağın tepesindesin. Yine de sponsorluktasın be. Helal olsun lan adam.
Shopify YouTube kanalımı bir işe dönüştürmemi sağladı ve neye meraklıysanız o alanda da ustalar.
Allah.
Dağlara tırmanmak gibi. Huh.
Hiç benim ürünlerimden ya da yiyeceklerimden aldıysanız kullanmışsınızdır. Bakalım nasıl yapıyoruz. Onlara minnettarım çünkü üç milyon aboneden beri onlarla çalışıyorum. Shopify tam anlamıyla işletmelere güç veriyor. Aa, olamaz. Bir saniye Shopify. Huu! Tırmanıyoruz. Shopify yüz yetmiş beş ülkede işletmeleri destekliyor. Kendi işinizi başlatmak korkutucu olabilir. Bu dağa tırmanmak gibi.
Evet.
Ama girişimcilik her sabah kalkıp sevdiğiniz işi yapmanızı sağlıyor. Yani bu riske değer. Neredeyse zirvedeyiz. Görebiliyorum.
Hayatımın en korkutucu deneyimiydi.
Bu gerçekten dehşet verici. Çok yüksekteyiz. Bir sonraki sefere asansör yapamaz mısın Jimmy?
Tam buraya.
Ah!
Anladın mı?
Başardım. Başardım. Sadece dört buçuk saat sürdü. Ah! Başardık. Başardık. Ah!
Dağın ismi ne olacak çok merak ettim.
Oğlum. Evet. Huu! Başardık ve ölmedik. Dağı ele geçirdik. Ah! Başardık. Artık dağa çıktığımıza göre adını koyabiliriz. Bence Shopify koymalıyız çünkü dürüst olayım, Shopify olmadan yapamazdım.
Az önce Shopify'ı fethettik.
Shopify nokta com slash behindbeast'te Shopify ile olan röportajımı izleyebilirsiniz. Bu artık Shopify'da. Carl, beni duyabiliyor musun?
Evet, seni duyabiliyorum, tamam.
Dağa tırmandık.
Tebrik ederim dostum.
Bizi zirvede görebiliyor musun?
Bir saniye, delikten çıkmamız gerek.
Bekle. Ne? Ne deliği?
Hayır, çadır dedim. Çadırdan çıkacağız.
Ya tamam.
Zirvede üç küçük karınca gibi duruyorlar.
Ana kampımız on altı kilometre ötede. Eğer o lens bizi görebiliyorsa çok iyi. Dağa çıkmanın en güzel yanı nedir?
Ne?
Geri inmen gerekir.
Hayır. Olamaz, hayır.
En iğrenç yanı da burası ya.
Ayrıca eşyalarını bırakamazsın. Yani bu bayrağı indirmeliyim.
Bayrağı yukarı boşuna mı taşıdım? Sence şu an kampta ne yapıyorlar?
Zekice şeyler değil.
Evet. Bu en güzel kar tatili.
Bu uyku tulumları çok karışık. Bu da ne böyle?
<laughs>
Benim yatmam gerek.
Tamam beyler. Saat sabahın dördü oldu ve Jimmy sonunda dağdan geri dönüyor.
Hayatımda yaptığım en zor şeydi galiba.
En zor ama en tatminkar.
Bu deliği kazdığımızdan onun haberi yok. Ve şimdi içine girip ona sürpriz yapacağız.
Son dört saat mi?
Evim güzel evim. Hah.
Masaja ihtiyacım var. Aa, aa, Jimmy, ben yatak değilim.
Dream.
Herkes nerede?
İnanamıyorum.
Dream!
Dream!
Gideli ne kadar oldu?
Ha, bir şeyler yolunda değil. Carl'ı duymuyorum. Carl! Büyük ihtimalle saat dört diye uyuyorlardı. Carl! Bekle, herkes nerede?
Jimmy yukarıda. Ne olduğunu bilmiyor.
Aşağıda ne var? Aa, olamaz. Vay canına. Bekle, o delik ne kadar derin?
İki buçuk metre falan.
Kafam karıştı.
Neyi anlamadın? Delik işte.
Evet ama niye?
Zamanımızı iyi değerlendirmek istedik.
Ha, bunu anlamak için çok yorgunum.
Mantıklı.
Deliğe gir.
Evet.
Evet.
Delik, delik,
Delik, delik, delik,
Nasıl?
delik, delik,
delik, delik, delik,
Bunu nasıl yaptılar?
delik, delik.
delik, delik, delik.
Delik, delik.
Deliğe girmek istiyorum.
Burası aslında elverişli bir delik. iPad'i verir
Adamlar nasıl mutlu ya? O kadar açlı delikten bile mutlu oluyorlar herifler. Bizimkiler ya gerizekalı çık da gidelim falan muhabbeti yapardı büyük ihtimalle.
Bizimkiler bunu bile yapmaz ya.
misin?
Tabii.
Bu iPad'de ne var sizce?
Penguen videoları mı?
Hayır. Sıradaki iki MrBeast videosu.
Aa.
Size seçtireceğim. Önce hangisi? Kör adam ilk defa görüyor mu yoksa dünyanın en büyük burgerini yedim mi?
Kör adam ilk defa görüyor.
Kör adamı görmek istiyorum.
Tamam, başlıyoruz.
Tamam.
Evet, harika.
Hadi bakalım.
Ne düşünüyorsunuz? Çılgınca değil mi?
Evet, ne?
Çok
Harikaydı.
<laughs> Çok havalıydı.
fenaydı.
İnanamıyorum. Burası çok soğuk. O kadar soğuk ki kameranın ekranı karardı.
Dışarısı gerçekten donuyor.
Artık burada olmak istemiyorum. Yatmaya gidiyorum.
Burası kamera çadırı. İyi geceler, iyi geceler millet.
Dağa tırmanmak beni çok yordu ve sabah dörtte geri dönebildik. Üçüncü gün yataktan çıkmak imkansız gibiydi.
Son gündeyiz. Hazır mısınız Jim?
Evet.
Evet.
Uçak gelmeden toparlanmalıyız. Yoksa burada kaldık.
Eğer bu uçağı kaçırırsak bir gün daha buradayız.
Birazdan pantolonumu giyerim.
Jimmy, kalk!
Ne bu? İlk oh. hayatta kalma videom mu?
Evet.
Çadırdan çıkmadılar Trick. Uçuşu kaçıracağız. Hayır, şöyle diyeyim. Onlar uçuşu kaçıracak. Ben gidiyorum.
Biz yetişeceğiz.
Antarktika'nın bu el değmemiş güzelliğini korumak çok önemli. Kampımızdan geriye hiçbir şey kalamaz. Çocuklara her şeyi toplamalarını söyledim. Üç deyince geride bir şey bırakma. Üç, geride bir şey bırakma.
Geride bir şey bırakma.
Ama onlar da benim kadar yorgundu. Yani çabucak bitiremedik.
Hiç enerjim kalmadı. Tamam. Şimdi şunu koy buraya.
Vay be. İşte açığa çıktı. Hayır hayır dur dur dur. Hayır dur dur dur.
Oh, hayır dur.
Tüm Antarktikalılar için üzücü bir gün.
Delik, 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 delik.
O blok bir işe yaramadı. Tamam, doldurmaya başlayın. Üç, iki, elveda delik.
Adamlar deliği bile kontentin içine sokmuşlar ya.
Artık kalbimde bir delik var.
Helal olsun kral.
İşte artık eve gidebiliriz. Evet, ev, ev, ev.
Evet.
Eğer bu hızla devam edersek uçak inmeden hemen önce buz pistine varacağız. Uçak, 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 uçak. Hey, Antarktika'dayız. Antarktika! Antarktika! İniş pisti hemen burada. Evet, tamamdır, uçağı görebiliyorum. Evet.
Vallahi tam rahatsız iş ya.
Hay. Antarktika'da elli saat hayatta kalabildiğiniz için sizinle gurur duyuyorum.
Eve gidiyoruz.
Hayatta mıyız?
Başardık!
A L E ve E O S'e çok teşekkürler. Onlarsız yapamazdık. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Ev, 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 ev.
Bu adam yapıyor be kardeşim ya. Vallahi yapıyor yani. Bu bir içerik için oralara kadar gitmek harbiden. Ev, ev, ev. Kaç izlenmiş? altmış dört milyon. üç milyonda like'ı var.